Herkese selamlar arkadaşlar. yedinci sezon sezonun takımı geldi. Yeni sezonla birlikte E A'in önümüzdeki yıl çıkacak oyunda deneyeceği premium sezon özelliğini de bu sezonla birlikte deneyeceğiz. beş yüz K veya bin F P'ye satın alabiliyorsunuz. Mantığı da çok basit aslında. Sezon boyunca gelen X P'lerle kazandığımız ödüllerin yanında bir de premium ödüller olacak. Bu ödülleri de ilk tek seferlik bin F P veya beş yüz K vererek sahip olabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda seviyelerimiz ve ödüllerimiz görünüyor. Örnek olarak ilk levelde seksen artı oyuncu seçimi kazanıyoruz. Bu normal parasız kazandığımız ödül. Eğer beş yüz K veya bin F P vererek premium bilet alırsanız yanındaki gördüğünüz Lala kartı da sizin oluyor. Yine aynı şekilde sol taraftakiler ücretsiz ödüller. Zaten bunları her şekilde kazanacağız. Sağındakileri de ekstra olarak alabileceksiniz. Yine örnek olarak beşinci levele geldiğimizde Felkamp'ı görüyorsunuz. doksan birlik. Bunu ücretsiz olarak kazanmış olacaksınız. Ama eğer siz premium şekilde oynuyorsanız yanında Mertens'i de size vermiş oluyor. Yani tek seferde iki ödül kazanma şansınız olacak her seferinde. Buradaki verilen premium paketlerin hepsi de satılabilir paketler. Yani en son seviyedeki doksan artı paketinde alırsanız oradan satılabilir oyuncular çıkabilir. Buradan da kar edebilirsiniz. Ayrıca sezon boyunca birçok geliştirme de premium olarak verilecek. Bu geliştirmelerle doksan dört doksan beşlik oyuncularımızı Evo yapıp ekstra özellikler katabileceğiz.